Bugün sizlere kıyafet takımlarımı göstermek istiyorum. Evet, başlayabiliriz. Gördüğünüz gibi bu herkese verilen bedava mutlu oyuncu günü. Ki ben çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Bu arada. Birazcık hasarım her geçmiş olsun. Bu da ekmek güncellemesinde, yani yemeklerin geldiği güncellemede gelen bedava tulum. Bu Angela ve Tom güncellemesinde gelen 30 günlük Angela kıyafeti. Bu da 75 günlük Tanrıça kıyafetim. Bunu da zaten görmüştünüz. Bunu dün üzerine çıktığı için almıştım. Bu da Leaf takımının forması. Bu Cadılar Bayramı paketindeki kıyafetler, okul forması yani. Bu da diğer Cadılar Bayramı forması. Bu erkek, bu kız. Bu da elmas olan bir takım vardı. Onun tam bir takımı. Bu da K-pop takımı. Bu da aynı K-pop takımı. Bu erkek, bu kız versiyonu. Bu da tatlı öğrenci kıyafeti gibi bir şey sanırım. Tam bilmiyorum bunu. Bu da ondan onun erkek versiyonu. Bu da yönetici olan Jennie'nin kıyafeti. Bu da Flame takımının forması. Evet. Şimdi her zaman gibi gidip insanlarla takas yapacağız. Önce şu yüzümü değiştireyim. Arkadaşlar isterseniz takastan önce size şapkalarımı da göstereyim. Bu parti şapkası bize de bedava geldi. Bu da parti şapkası onun bedava geldiğini düşünüyorum. Onun kutudan çıktı. Bu da az önceki oyuncu günde bedava verilen şeyin ayrı şapkası. Bu da ekmek zırhı. Bu da az önce gösterdiğim yemek güncellemesinden. Bu da yaz güncellemesinden çıkan bir şey. Bu da Leaf takımının böyle bir şapkası. Bu da challenge'li bir şapka. Ondan geliyor bu taç yani. Bu da Tanrıca'nın şapkası. Bu da Prenses ve Kral kutusundan gelen kralın tacı. Bu Leaf takımının şapkası, zaten görmüştük bu bazılarını. Bu da kovboy şapkası, 15'e satılan. Bu şirinler şapkası bayağı ucuzdu. Bence alın. Bir daha gelmeyebilir. Bu Şirina şapkası. Bu da Şirin Baba. Bu da Kuromi 15.000'e satılan.
Bu da o pelerin. Yani o şey. O az önceki Cadılar Bayramı kıyafeti. Bu da az öncekinin ama farklı versiyonları. Bu da çiftlik takımının. Yani bu kutudan hiçbir bilmiyorum. Bu da bedava gelen şapkalardan hiç sevmiyorum. Bu da robot şeyi. Çok çirkin. Bu da papağan kutusundan çıkıyordu. Bu da uzaylı kutusundan. Bu da benim zırhlarımın başlıkları. Şimdi sıra geldi altlara. Gördüğünüz gibi bunun takımı yok. Çünkü ben saçını almadım. Saç dışında hepsi var. Bu mutlu oyuncu günü zaten bunu biliyoruz. Bu da gamer güncellemesi. Bu da ekmek zırhı. Bu da yemek güncellemesinde gelen kıyafet. Bu da benim çok sevdiğim çok güzel rahat kıyafet takımı 2'den gelen bir etek. Bu da rahat kıyafet takımı 1. Bu da sanırım 2 idi. Bu da Angela'nın. Bu da sıfır yer çekiminde gelen herkese bedava verilen. Bu Tanrıçanın altı. Bu da şu an giydiğim takımın altı. Bu da formanın altı bir forması. Bu da o cowboy takımının şeyi. Ki takımı yok bende. Bu da altı zaten. Bunları gördük. Bu da bir tane takımındı. Bu da 20 liraya satılan takımda. Bu da rock takımındandı sanırım. Evet. Şimdi diğer şeyleri gösterelim. Kulaklıklarım az gördüğünüz gibi, bir dakika. Ben şu kulaklığı almak istiyorum bence. Evet. Şunu da aldık. Arkadaşlar sanırım 11 tane var. Neyse. Eldiven bu gamer güncellemesindeki önceki oyuncu yine şeyi. Bu da ekmek zırhının. Bu da o inekli tulumu. Bu bedava veriliyor bilmiyorum. Bu tek boynuz at eldiveni. Bu kırmızı eldiven. Boks eldiveni bu sanırım. Bu da yeşil eldiven. Ayakkabılara geçelim. Bu güncellemedeki olan. Bu da erkeğinki. Bu oyuncu gününde bedava gelen kostümü. Bu gamer'daki. Bu da ekmek zırhının ayakkabısı. En son onları da göstereceğim. Bu da tulumun takımı. Ay, bu da terlik. Biraz kıyafetten gelen sanırım. Pardon. Tom Jerry güncellemesinde gelen.
Bu da şey rahat kıyafet takımı. Bu da rahat kıyafet takımı. Bu da zaten rahat kıyafet takımı. Bu da rahat kıyafet takımı. Bu da yaz güncellemesinde geldi. Bu da 30 binlik Angela kombini. Ayakkabısı. Bu da Sanji'nin ayakkabısı, zaten gördük çoğunu. Bu da kral zırhından çıkan ayakkabı. Bunu zaten biliyoruz. Bu patenim. Çok severim. Bu botum. Bu da o Cadılar Bayramı'nın botu. Bu diğerinin. Bu da elmas takımı. Ay, bu da o tatlı takımı. Bu o siyah takımı. Bu var. Bir de bu çıktı. Bu benden takım da var sanırım. Ben bunları bilmiyorum bu ikisi dışında. Şöyle. Gözlüklerim de az. Çünkü çok gözlük takmıyorum. Maskem hiç yok. Çantalara bakalım. 17 çantam var şu an gördüğünüz gibi. Bu ikinci olduğum için. Yani bu genel yok. Bu da Leaf'ta geldi. Ben Leaf'lıyım. Bu Uğur Böceği'nin paketi. O gitti çöpe. Tabii bu 20 bine satılıyor sanırım. Evet arkadaşlar, sıra zırhlara, yoldaşlara gel pardon. Gördüğünüz gibi böyle 4, pardon, 3 yoldaşım var. Evet arkadaşlar, devam edelim. Ekmek zırhı. Son özelliğini göstermek istiyorum. Bu bug diyorlardı bir ara ama bu bug değil bu arada. Böyle size ekmek ayıcağı dönüştürüyor. Bana premium bilet çıkmıştı. Oradan almıştım. Evet, devam edelim. Sonra bu 50 bine satılan sarı zırh var. Ben bunu da bayağı seviyorum. Bu da bence bayağı güzel. Ayrıca 100'ünden fazla var diye. Neyse. Bunlar var arkadaşlar. Bir dakika ya. Tamam. Evet. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Like atıp bildirimleri açmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.